Vi anne. Yat yat. Yat, bir şey vermiyorum, yat. <laughs> Yat. Anam. Şu iki tanesi sürüden ayrılmış. Ha? Vi. Bu iki tanesi sürüden ayrılmış mı? Ne? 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 Dudu. Ne? <laughs> Göbüşe bak, göbüşe. Al. Al annenin yanına git ha. Dudu çık anne. Şunu da alalım bir. Huh. <laughs> Surata bak, surata. Ya niye uyandırıyorsun? Sen niye uyandırıyorsun benim yavruları diyor bana. Ne uyandırıyorsun diyor. <laughs> Başıma bela ediyorsun diyor. <laughs> Alo. <laughs> Başıma bela ediyorsun diyor. Dudu. Annem. Dudu. Bak bana bak. Nerede seninkiler? Nerede seninkiler? Ha? Seninkiler nerede seninkiler? Ha Dudu? <laughs> Nerede annem? Seninkiler uyuyor yan tarafta. Bir hanımın yavruları bunlar. Değil mi anneciğim? Ana kurban olsun sana. Ana kurban olsun sana. Bak. Bak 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 bak. Şoytarıya bak hele şoytayıya, hele şoytayıya bak, gel bir gel gel. Şu ağacı burnuna bak, ağaca burna. Bak bu hiç miyavlıyor mu? Miyavlamıyor. <laughs> Işık seni. Dudu nasıl da hepsini benzettin kendine kız. Ha? Hepsini kendine nasıl da benzettin? İnsan biraz <laughs> beyaz verir. Ha? Nasıl da benzettin kendine maymun? <laughs> Çok tatlı ya. Şunun yüzü çok tatlı. Bak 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 bak. Çıngıraklıya bak. Bunun yüzü çok tatlı. Ne ne? Dudu. Ah. <laughs> Ah, senin mi o? Ah. Bakayım ne yapacak? Ha, götürmeye çalışıyor. Nereye götüreceksin? Nereye götüreceksin? Senin mi de götürüyorsun?
Seninkiler büyüdü. Sen nereye götürüyorsun onu? Ah, ah. Bakayım. Dudu'nun yavruyla imtihanı. Kendi yavrularının içine girmez. Değil mi? Kendi yavrularına süt vermez. Dadası bakıyor nasıl olsa. Buraya gelmiş el alemin yavrularına sahip çıkıyor. Tat. <laughs> Annem ben veririm, sen yat yat. Ben veririm sana bebişini, yat. Tut. Anam anam anam, nasıl da bilirmiş yavrusunu. Ah. Tut, tut da vereyim annem. Ah. Al benim süt kokulu kızım benim. Oy benim boncuk gözlü kızım benim. Oy oy. Senin ağzını burnunu yerim ben. Yerim bu ağzını burnunu güzel kızım benim. Annelerin annesi. Sen kimi çağırıyorsun? Kendi yavrularını mı çağırıyorsun? Emzirmeye girmiyorsun. Anca dışarı çıksınlar oynayayım diyorsun. Maalesef dışarı çıkınca öteki annelerle kavga ediyorsun. Öteki kedilerle. Onlar da gelecek yanına, oynayacaklar onlarla. Ha? Dudo. Onlarla oynayacaklar. Niye hemen kızıyorsun? Savaş çıkarıyorsun evin içinde. Ben daha çıkarır mıyım senin yavrularını? Gir yine yavrularının içine hadi. Çok istiyorsan gir oraya bak, iki tanesini de sen emzir hadi. <laughs> Vi? Anne. Ne memeden kaçtı. Oş oş oş, senin surata bak ya, surata bak. Yup yuvarlak. Oş. Bir lokmalık, bir lokmalık. Hepsinin üzerine yattı. Elleme diyor. <laughs> Uyandırdık değil mi onları? Ha? Uyandırdık. Sen beni gece uyandırıyorsun ya. Ha? Sen benim yanıma gelip bana mama ver diye uyandırıyorsun ya gece. Onları uyutup da geliyorsun ya yanıma. Heh, şimdi ben senin yanına geldim. Ne oldu?
Ne oldu Dudu? Ne oldu annem? Ne istiyorsun söyle. Hı? <laughs> Yavrularını mı? Ha? Yavrularını mı istiyorsun? Yavrularını mı istiyorsun? Edepsiz. Edepsiz. Sen çok edepsizsin. Sen çok edepsizsin. Bak öbürü hiç vuruyor mu? Ha? Edepsiz seni. <laughs> Gel. Gel. Gel öpeyim gel gel. Gel bir öpeyim seni gel. Hadi ben gidiyorum annem, tamam mı? Yat sen. Ben sana sabah mama veririm, tamam mı? Kurban öttüğün annene. Tamam mı? Koca gözlü. Mama veririm. Tamam. Beni seviyorsan göz kırp bakayım. Vi. Beni seviyorsan göz kırp, tamam mı kızım? Tamam annem. Tamam mı? Oh. <laughs> Mama vereyim mi? Mama. Vereyim mi mama? Heh. Şunun canı yok mu? Bunu niye emzirttirmiyorsun? Bu da emsin. Heh. <laughs> Başımın belası anne diyor. Acıktın mı kızım ha? Boşaldı mı sütler? Ay, boşalmış kızımın sütleri. Ben kızıma şimdi mama yapayım vereyim, tamam annem? Heh. Sana mama yapayım vereyim. Tamam mı? Ne bakıyorsun öyle? O zaman baktığın gibi sevmeden duramıyorum işte. O zaman sıkmak geliyor içimden. Bakma öyle. Baktığın zaman sıkmak geliyor içimden. <laughs> Oh. Kurban olurum seni verene. Seni verene kurban olurum. Hadi ben gidiyorum, tamam anne. Ha, böyle emzir. Hadi. Bak suratına. Bak şunun suratına ne güzel yatmış. Ne güzel yatmış. Oş oş. Kapatayım mı? Şöyle yarım kalsın. Tamam mı? Heh. Şunu da üstüne koyalım. Seni kimse görmesin burada. Heh, böyle yapalım. Tamam. Bunlar da uyuyorlar burada. Şekerler. Birazdan kalkarlar. Ben de bir iki saat kestireyim. Sahurdan beri hiç uyumadım. Ay. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin. İşin zor. Vallahi işin zor. <laughs> Hiç çekilmez. <laughs> Öptüm. <laughs> Nereye kalkıyorsun?
Hadi bakalım. Dudu. Şu güzel ne yapıyor acaba burada? Ha? Senin yavru. <laughs> Ne yapıyorsun kız? Ha? Ne yapıyorsun annem?